Sanat Sokağı. Gün gelir yolunuz Melekli'ye düşerse, kültür, sanat ve tarihin bir arada yoğrulduğu bir sokak karşılar sizleri. Burası üzerine üç kutsal kitapta adından ve mahiyetinden sonsuzluk kelamları ile bahsedilen meşhur Ardahan'ın gölgesinin düştüğü sokak. Bir diğer adıyla Kültür ve Sanat Sokağı. Iğdır'ın Melekli köyünde bulunan bu gizem dolu sokakta Ardahan'ın eşsiz görüntüsüyle birlikte bir kültür ve sanat yolculuğuna başlarsınız. Sokağın neredeyse yanı başında Ardahan'ın tüm ihtişamıyla kol kanadını açmış, koruyucu bir ana gibi sizleri gözetlediğini hissedeceksiniz. Sokak boyunca her biri ata tohumu ile harelenmiş doğal meyvelerin kokusuyla mest olurken sanat atölyeleri, tandır evleri, koçbaşı mezar taşları, sokak duvarlarına çizilmiş tarihi ve mitolojik resim sanatları, yöresel balahana evleri ve yöresel kıyafetleriyle güler yüzlü insanlar sizlere eşlik edecektir. Ayrıca sokak boyunca sizlerin hizmetine sunulmuş gönül kitaplığı ile birlikte içiniz huzur ve umut dolarken gözlerinizin alamadığı köy manzaraları arasında kaybolursunuz. Sokağa gelip de mahalle sakinlerinin bir araya gelerek yaptıkları doğal köy usulünde reçeller, salçalar, turşular, erişteler, Iğdır yöresine ait hediyelik eşyalar, organik sebze ve meyveler gibi yöresel ürünler satan köylülere uğramadan olmaz. Sokak boyunca Ardahan'a doğru ilerledikçe Aile Mesire Bağı ve At Çiftliği yine en çok ziyaret edilen yerler arasında. Sanat Sokağı'nın bitiminde Ardahan'a doğru ilerleyen yolda Ata Ocağı Kültür ve Sanat Evi'nin katkılarıyla yeni bir yürüyüş parkuru oluşturulmakta. Rotanın ismi Zümrüdü Anka, bir diğer adıyla Simurg Rotası. Yedi vadi üzerine uzanan rotanın bitiş noktası olan Kasım Tığı Seyir Tepesi, Ardahan'ı göreceğiniz en güzel noktalardan birisi.